Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Futbol ateşiyle yananlar için yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Bugün masamızda ne var? Tabii ki tansiyonu bir an bile düşmeyen, çok konuşulan o Beşiktaş Fenerbahçe derbisi.
Evet, gerçekten de hem saha içinde yaşananlar hem de sonrasındaki yankılarıyla uzun süre konuşulacak bir maç oldu. Çok olaylıydı.
Aynen öyle. Ve size bir sözümüz var. Bu sohbette hani sadece skora bakıp geçmeyeceğiz. O maçın içindeki hikayeleri, oyuncuların ruh halini, kritik anlarda neler yaşandığını, ligdeki dengeleri nasıl sarstığını konuşacağız hep birlikte. Amacımız ne? Herkesin rahatça anlayabileceği bir dille ama hiçbir önemli detayı atlamadan bu derbinin ruhunu size aktarmak. Elimizdeki maç analizleri var, haberler var, yorumlar var. Bu bilgi yığınından yani en can alıcı noktaları sizin için damıtmaya çalışacağız.
Harika. Gelin o zaman bu heyecan dolu derbinin önemli anlarına birlikte dalalım. Süper. Başlayalım o zaman. Yani maçın kendisi zaten tam bir film gibiydi, değil mi? Fenerbahçe deplasmanda 2-0 geriye düştüğü maçı 3-2 kazanmayı başardı. Bu sadece 3 puan değil tabii.
Kesinlikle psikolojik olarak da çok büyük bir üstünlük. Hele bir de ligdeki puan durumuna bakınca. Bu galibiyetle Fenerbahçe 25 puana çıktı. Lider Galatasaray'ı, 29 puanı olan Galatasaray'ı takibe devam etti. Beşiktaş ise 17 puanda kaldı. Zirveyle arası epey açıldı sanki.
Evet, Beşiktaş için durum pek parlak değil. Bu ligdeki dördüncü mağlubiyetleri oldu ve yani son 5 lig maçına bakarsak sadece bir galibiyetleri var. O da ertelenen Konyaspor maçıydı. Onun dışında Gençler Birliği'ne yenildiler, şimdi Fenerbahçe'ye. Galatasaray ve Kasımpaşa ile berabere kaldılar. Şampiyonluk yarışında gerçekten ciddi yara aldılar.
Maçın gidişatını değiştiren an neydi sence?
Bence tartışmasız Orkun Kökçü'nün gördüğü o kırmızı kart. Yani o karttan sonra oyunun dengesi tamamen değişti.
O karta geleceğiz ama önce Beşiktaş'taki bireysel performanslara bir bakalım mı? Mesela El Bilal Toure. Sezon başında Atalanta'dan kiralık geldi 3 milyon euroya ve maça resmen golle başladı. Hem de nasıl bir gol. Daha 5. dakikada topu kaptı, Çerni ile güzel bir verkaç yaptı, sonra da çok şık bir kafa vuruşu. Bu onun Beşiktaş'taki ikinci golüydü. Ama Toure ile ilgili asıl ilginç olan şey şu, kaynaklarda geçiyor, performansının sadece sahaya değil, kulübün kasasına da direkt etkisi var. Nasıl yani? Şöyle bir durum var. Eğer sezonun kalanında 13 gol daha atarsa sözleşmesindeki 15 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecekmiş. Yani attığı her gol sadece skoru değil, kulübün bütçesini de etkiliyor.
Vay canına.
Bu ciddi bir baskı unsuru tabii oyuncu üzerinde. Maç içinde Orkun atılınca pozisyonu da değişti değil mi? Kanatlarda falan gördük onu.
Evet, önce sol kanada geçti, sonra sağ kanada ama o gol galibiyet için yeterli olmadı maalesef. Maçtı sanırım. Uzun zaman sonra bir Fenerbahçe derbisi.
Aynen öyle. Tam 3 yıl sonra bir Fenerbahçe derbisinde ilk 11'deydi. En son 2 Ekim 2022'deki 0-0'lık maçta oynamıştı. Bu sezonki ilk derbisiydi. Ama sonuç onun için de hayal kırıklığı oldu tabii.
Bir de Václav Cerny var Beşiktaş'ta. O da Fenerbahçe'ye karşı hep etkili oluyor sanki.
Evet, ilginç bir istatistik o da. Geçen sezon Rangers formasıyla Fenerbahçe'ye 2 gol atmıştı. Bu maçta da Ture'nin golünde asisti yapan isimdi. Fenerbahçe savunması için hep bir tehdit yani. Ama işte tüm bu çabalar o tek bir ana takıldı sanki. Kaptan Orkun Kökçü'nün kırmızı kartı. Bu sezon 15 maçta 3 asisti vardı ama bu kart çok pahalıya patladı gibi.
Kesinlikle. Maç sonrası yorumlarda Ali Gültekin'in söylediği çok doğru. Kaptanın gemiyi erken terk etmesi oyun dengesini tamamen Fenerbahçe'ye çevirdi diyor. Bu Orkun'un bu sezon gördüğü ikinci kırmızı kart. Kulübün bu konuda nasıl bir tavır alacağı da merak konusu açıkçası. Disiplin sorunu mu, anlık bir patlama mı? Tartışılır. Ve tabii ki bu sonuç, bu oyun gözleri doğrudan teknik direktör Sergen Yalçın'a çevirdi. Üzerindeki baskı iyice arttı sanki, değil mi?
Hem de nasıl? Hatta kaynaklarda ilginç bir bilgi var. Bu maç Sergen Yalçın'ın teknik direktörlük kariyerinde Fenerbahçe'ye karşı aldığı ilk mağlubiyetmiş. Maçtan sonra eleştiriler de çok sertti. Özellikle Turgay Demir'in yorumu bayağı konuşuldu. Ne demişti?
Yalçın'ın yorumculuk yaptığı dönemdeki sözlerine gönderme yaparak Sergen'e takımı düzeltmesi için 2-3 transfer sezonu lazımmış. Yapma annem yapma, burası Beşiktaş, yarıştan koptun mu bay bay gibi, yani oldukça ağır bir eleştiri yapmış.
Oo, sertmiş gerçekten. Peki kulüpten ya da teknik ekipten bir tepki geldi mi bu eleştirilere?
Yardımcı antrenör Murat Kaytaz konuştu maç sonrası. Hem Sergen Yalçın'ı savundu, iş disiplinine güvendiklerini söyledi, hem de hakem kararlarına çok ciddi tepki gösterdi.
Ne gibi mesela? Özellikle Sergen Yalçın'ın kırmızı kart görmesiyle rakip hoca Tedesco'nun da sahaya girip sadece sarı kart görmesi arasındaki farka isyan etmiş. Kural Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye farklı mı işliyor diye sormuş.
Anlıyorum, o çifte standart eleştirisi yani.
Aynen. Bir de kulübede iPad kullandıklarını, taktik kamerayla pozisyonları anında izlediklerini falan anlatmış.
Taraftara destek çağrısı yapmış. Yalçın'ın 15 yıllık Anadolu tecrübesini, Beşiktaş'taki başarılarını hatırlatmış. Ama Konyaspor maçı istatistikleri için Sergen Yalçın'ın tasarladığı plan dahilindeydi. Anadolu takımları top oynuyor gibi bir laf etmiş, o biraz tartışma yarattı tabii.
Evet, o ifade biraz garip kaçmış olabilir. Anlaşılan Beşiktaş cephesinde sular pek durulmayacak. Bir de Emirhan Topçu'nun cezalı duruma düştüğünü ekleyelim. Savunmadan bir eksik daha.
Evet, bir sonraki maçta oynayamayacak.
Peki, madalyonun diğer yüzüne geçelim artık. Fenerbahçe, müthiş bir geri dönüş, çok kritik bir deplasman galibiyeti. Orada hava bambaşkadır şimdi. Marco Asensio'nun golü ne kadar kritikti o anda.
Kesinlikle. Skor 2-1 Beşiktaş öndeyken, tam ilk yarı biterken 45+2'de sahne aldı Asensio, Semedo'nun pasını aldı, Ndidi'den çok klas sıyrıldı, vurdu ve gol. Skoru 2-2'ye getirdi. Takımı soyunma odasına çok daha moralli götürdü o gol. Bu onun ligdeki 3. golüydü. Kasımpaşa ve Karagümrük maçlarında da atmıştı. Formda yani.
Ama bence maçın asıl kahramanı özellikle ilk yarıdaki o inanılmaz golüyle İsmail Yüksek'ti. O gol sanki fitili ateşledi Fenerbahçe için.
O gol gerçekten maçın gidişatını değiştirdi. 22. dakika. Gökhan Sazdağ topu uzaklaştırmaya çalışıyor. İsmail ceza sahası dışından gelişine bir vurdu ki top nasıl gitti öyle? Müthiş bir goldü. Sadece golüyle değil, İsmail maç boyunca orta sahada acayip bastı, top kaptı, hücuma paslar attı. Çok etkiliydi.
Maç sonu açıklaması da çok tatlıydı. Sevgilim gol atacağımı söyledi, hissetti demiş. İşte futbolun böyle güzel hani duygusal anları da var.
Aynen öyle. Futbol bu. İsmail Yüksek'in performansı taktiksel olarak çok değerliydi Fenerbahçe için. Ama bir de kötü haber var onlar adına.
Neymiş o?
Maçta sarı kart gördü ve cezalı duruma düştü. Haftaya Kayserispor deplasmanında forma giyemeyecek. Muhtemelen Fred ya da Szymański oynayacak onun yerine.
Oo, bu önemli bir eksik tabii. Tam orta sahanın motoruydu maçta.
Bir de İsmail'in golüyle ilgili tarihi bir not var kaynaklarda. Bu gol, Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı attığı tam 500. golmüş. Böyle de bir anlamı oldu o güzel golün.
Vay be, ne tesadüf. Peki Fenerbahçe adına başka neler oldu maçta? Oyuna girenler falan.
Jhon Duran mesela ligde tam 8 maç sonra süre aldı. Anderson Talisca da ilk kez eski takımı Beşiktaş'a karşı Dolmabahçe'de rakip olarak sahadaydı. Tabii yedekten girdi. Kaynaklarda Nene'nin de oyuna girdikten sonra fark yarattığı söyleniyor.
Kulübe de iş yaptı yani.
Evet, Cengiz Ünder de 37 dakika oynadı. Fenerbahçe'nin maç içinde penaltı beklediği pozisyonlar da oldu ama hakem devam dedi. Kaleci Ederson'ın kritik bir hatası olduğuna dair notlar var ama detayı yok. Fakat maç sonuna asıl damga vuran başka bir olay vardı.
Milan Skriniar'ın hareketi. Evet, o çok konuşuldu. Aynen öyle. Maç bitti, Skriniar gitti Beşiktaşlı Václav Çerni'ye ağlama işareti yaptı.
Bunun sebebi de şu, Çerni geçen sezon Rangers formasıyla Kadıköy'de Fenerbahçe'ye gol atınca aynı işareti yapmış. Skriniar de belli ki unutmamış, rövanşı aldı bir nevi. Sosyal medyada da kıyamet koptu tabii bu yüzden. Anlaşılan derbinin ateşi maç bitince sönmemiş.
Aynen, gerginlik son düdükten sonraya da taşmış. Vay be, gerçekten her anıyla olaylı bir maç olmuş. Şöyle bir toparlayalım o zaman. Fenerbahçe 2-0'dan inanılmaz bir geri dönüşle 3-2 kazandı. Şampiyonluk yarışında çok kritik bir virajı döndü. Asensio ve özellikle İsmail Yüksek yıldızlaştı. İsmail hem tarihi bir gol attı hem cezalı duruma düştü. Beşiktaş tarafında ise büyük bir hayal kırıklığı var. Orkun Kökçü'nün kırmızısı maçı çevirdi. Sergen Yalçın üzerindeki baskı tavan yaptı. Skriniar'ın hareketi de derbinin tuzu biberi oldu.
Çok iyi özetledin. Bu derbi ligin kalan bölümü içinde çok önemli mesajlar verdi bence. Fenerbahçe hem moral buldu hem puan olarak çok değerli bir avantaj yakaladı. Beşiktaş'ınsa acilen bir çıkış yolu bulması lazım. Yoksa zirveyle fark daha da açılabilir. Önümüzdeki haftalar çok kritik olacak iki takım içinde. Fenerbahçe İsmail'siz Kayseri'ye gidecek. Beşiktaş da Emirhan'dan yoksun çıkacak bir sonraki maçına. Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında dinleyicilerimize de bir düşünce sorusu bırakalım mı? Kaynaklar bize bir kırmızı kartın maçı nasıl değiştirdiğini net bir şekilde gösterdi. Ama sence tek bir kart, yani sadece o 90 dakikayı değil, bir takımın bütün bir sezonunu, hedeflerini, hatta bir teknik direktörün kariyerini ne kadar derinden etkileyebilir? Veya tam tersi böyle bir geri dönüş galibiyeti bir takım için ne kadar büyük bir kırılma anı, ne kadar büyük bir motivasyon olabilir?
Bunlar gerçekten üzerinde düşünmeye değer sorular. Futbolun sadece saha içi taktiklerden, skordan ibaret olmadığını, psikolojinin, o anlık olayların, baskının, yani insan faktörünün ne kadar belirleyici olduğunu bu derbi bize bir kez daha çok net gösterdi bence.
Kesinlikle. Bu keyifli ve derinlemesine sohbetin de sonuna geldik böylece. Umarız siz de bizim kadar keyif almışsınızdır bu derbi analizinden. Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu bölümü beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Maçla ilgili sizin de yorumlarınız, dikkatinizi çeken başka noktalar varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın, okumaktan keyif alırız. Bir sonraki sohbette tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.